İyi dersler hocam.
Teşekkür ederim Kerem sana da iyi dersler.
Günaydın hocam. Sınıf defterinizi getirdim.
Günaydın. Teşekkür ederiz. Sağ ol.
İyi dersler hocam.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Abla kolay gelsin.
Sağ ol yavrum.
Bir su alabilir miyim abla?
Tabii buyurun.
Teşekkür ederim abla kolay gelsin.
Afiyet olsun yavrum.
Gençler afiyet olsun. Emir hocam kolay gelsin. Kolay gelsin hocam. Gençler kolay gelsin. Hocam yardım edebilir miyim?
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Rica ederim hocam.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Okulumuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Nasılsınız?
İyiyim abla sen nasılsın? <coughs> Geçmiş olsun Eser.
Teşekkür ederim arkadaşım.
Rica ederim canım.
Buyurun hoş geldiniz.
Kolay gelsin ustam. Bir ekmek alabilir miyim?
Sağ olun hoş geldin. Tabii ki ne demek hemen vereyim. Şöyle buyurun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Güle güle.
Kolay gelsin.
Yine bekleriz. Yine gelin.
Özür dilerim Berat.
Asıl ben özledim Kerem.
İyi dersler.
Görüşürüz iyi dersler.
Görüşürüz. İyi dersler arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz. İyi teneffüsler arkadaşlar.
Teşekkür ederim arkadaşım.
Merhaba hocam.
Ben İyiyim Ali Kerem sen nasılsın?
Nasılsınız? İyiyim hocam ben teşekkür ederim. İyi günler hocam görüşürüz.
Dikkat et kendine. Hadi görüşürüz kendine çok iyi bak.
Görüşürüz hocam. İyi akşamlar abla.
İyi akşamlar Kerem. Dikkat et kendine.
Tamam abla.